Şimdi hem Ankara'ya döneceğiz. Suriye tezkeresini deneyimli bir eski diplomatla CHP Genel Başkan Yardımcısı Sayın Faruk Loğoğlu ile konuşacağız. Hem de Star Gazetesi yazarı Sayın Fehmi Koru İstanbul stüdyomuzda, onunla da beraberiz. Sayın Loğoğlu, öncelikle sizle başlamak isterim efendim. İyi akşamlar, teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için. Hükümet ısrarla bu tezkere bir savaş tezkeresi değildir diyor ama siz hayır oyu kullandınız. Bunun bir savaş tezkeresi olduğu görüşünüz hakim. Neden efendim böyle düşünüyorsunuz?
Çünkü bunu gerektirecek bir ortam yoktu, bu tezkereyi gerektirecek. Biz Türkiye, Türk halkı savaşa karşı olduğu için, Suriye ile savaşa karşı olduğu için bu savaş tezkeresine hayır dedik. Çünkü eğer tezkere metnini <clears throat> okuduğunuz zaman bile bu <coughs> pardon 20 Eylül tarihinden bu yana Türkiye-Suriye sınırında karşılıklı olaylar olduğunu anlıyoruz. Yani Suriye'den gelen bazı eylem ve hareketlere karşı Türk Silahlı Kuvvetleri'nin tepki verdiğini anlıyoruz. 20 Eylül'den 4 Ekim'e kadar Türkiye ile Suriye bir çatışma ortamında Türkiye'nin yine tezkereye göre ulusal güvenliği tehdit altında. Fakat bundan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin haberi yok. Şimdi bu şartlar altında biz tezkerenin gerekçesinin inandırıcı olmadığını değerlendirdik. Ayrıca tezkerenin yazılış biçiminde de ciddi hatalar vardı. Çünkü eski tarihe giden, yani 20 Eylül'den bu yana devam eden bir olayla ilgili olarak tam tarif edilemeyen bir olaylar zinciri nedeniyle Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden yetki isteniyordu. İkincisi, Birleşmiş Milletler yasalarında, uluslararası hukukta yer almayan bir kavrama dayanarak yetki isteniyor idi. Neydi o? Saldırganlığın eşiğine gelinmiş. Ya saldırı vardır yahut da yoktur. Yani bunun eşiği falan olduğu zaman bu gri bir alana giriyor. Tabii en ciddi noksan, eksiklik tezkerede bunun ucu açık bir tezkere olması. Yani okuduğunuz zaman iktidar partisi, siyasi iktidar bu tezkereye dayanarak Çin'e de, Japonya'ya da, tabii mübalağa ediyorum ama istediği aklından geçen her ülkeye karşı Türkiye'nin sınırları dışına asker gönderebilecek. Böyle tezkere yazılmaz, böyle bir izin her halükarda verilmez.
Fakat başa döneyim. Evet, ciddi bir olay olmuştur Akçakale'de. Can kaybımız olmuştur. Onlara Tanrı'dan rahmet diliyoruz. Ama bu bir sınır olayıdır. Yani yanı başımızdaki komşu yüzlerce kilometrelik bir ortak sınıra sahip olduğumuz bir komşu ülkede zaman zaman bu olayların vuku bulması olağandır. Buna tepki savaş ilanı anlamına gelebilecek bir tezkere değil, diplomatik yollardan, arka kanallardan, hukuk kuralları çerçevesinde bu olayların üzerine gidilmesidir. Kaldı ki Suriye makamları bu konuda açıklama yapmışlar. Ölenlere, canlarını kaybedenlere başsağlığı dilemişler. Olayı araştırdıklarını söylemişler ve Türkiye'nin egemenliğine saygılı olduklarını belirtmişlerdir. Dolayısıyla durumu biraz yumuşatmaya çalışan, gerginliği azaltan bir Suriye var.
Peki.
Hangi gerekçeyle olabilir ki kendi muhalefetiyle başa çıkmayan bir Suriye rejimi Türkiye'yi ve Türk Silahlı Kuvvetlerini böyle bilinçli bir provokasyonla karşısına alsın? Bunun izahı yok.
Peki efendim, burada bir virgül koyalım. Sayın Koru, şunu merak ediyorum. Bu bir savaş tezkeresi midir? Birinci sorum bu olacak. İkinci sorum da acaba Türkiye'nin dün Suriye'den gelen ve işte 5 vatandaşımızın ölümüne yol açan bu top mermisine cevap vermeme gibi bir seçeneği var mıydı? Bugün yoksa artık vermeseydi Esat'ın Şabanoğlu'nun görüntüsü çıkacaktı ortaya diyenler bile oldu.
Yani bu elbette gerekirse savaşta yapma izni veren bir tezkere. Dolayısıyla bu bir savaş tezkeresi midir? Evet, öyle bir tezkeredir. Ama aynı zamanda bu savaşı önleme tezkeresidir. Yarın daha başka niyetlere sahip olabilecek olan, komşumuzdan gelebilecek olan sıkıntıları engellemek için verilen kararlılık gösterisi sayabileceğimiz bir çıkış da olabilir. O bakımdan bugün yumuşak Suriye'den yumuşak mesajların gelmesi de muhtemelen böyle bir tezkerenin meclisten çıkacak olmasıyla çok yakından ilişkilidir. Devletler bunu yaparlar ama bu sanki işte birileri savaş tezkeresi, öbürleri hayır efendim öyle değil denilince çok karmaşık bir şeymiş gibi oluyor. Halbuki Türkiye demokratik bir ülke. Herkesten aynı sesin çıktığı ortamlardan korkmamız lazım. Elbette muhalefet kendi açısından olayın biraz da iktidarı doğru sınırlar içerisinde tutabilmek amacıyla en aşırıyı söyleyecek. Elbette iktidar da devlet adına hareket ettiği için böylesine bir olay karşısında sessiz kalmayı devlet adına uygun bulamayacağından o en aşırı şekilde bir tepki verecek. Bunun ortası bir noktada da Türkiye Cumhuriyeti bu tür gelişmeler karşısında bir Kararlılık gösterisini mutlaka yapacaktır.
Sayın Loğoğlu, şunu sorayım. Şimdi tabii sabah saatlerinde CHP'den böyle bir tepki gelince Ömer Çelik'ten de CHP'ye tepki geldi. Bunu bir savaş tezkeresi olarak nitelendirmek ülkenin çıkarlarına yabancı kalmaktır dedi ve Türkiye'nin egemenlik haklarına olan bir tehdide karşı tezkeredir. Bunu sadece savaş tezkeresi olarak değerlendirmemek lazım dedi. Siz önümüzdeki dönemde böyle de bir niyet olabileceğini düşünüyor musunuz? Bunun bir savaş tezkeresi olduğunu dillendirirken.
Şimdi yani biz Türkiye'nin egemenliğine, ulusal güvenliğine, ulusal çıkarlarına böyle gereksiz çıkışlarla sahip çıkmanın bir anlamı olduğunu düşünmüyoruz. Bu tezkere hükümete bir yetki vermektedir. Bu hükümetin ne yapacağı maalesef pek belli olmuyor. Ama Suriye konusundaki siciline baktığımız zaman baştan beri yanlış siyaset, yanlış politika izleyen bir Türkiye ve giderek yalnızlaşan bir Türkiye. Bugün Türkiye'nin arkasında her şeye rağmen, bunun yani aksini söyleyecekler vardır. NATO arkasında değildir, Avrupa Birliği arkasında değildir, Amerika Birleşik Devletleri arkasında değildir. Türkiye yapayalnız kalmıştır Suriye konusunda. Onun da biraz verdiği çaresizlik nedeniyle böyle bir tezkereye ihtiyaç duymuştur. Şimdi biz burada hükümetin Suriye politikasına güvenmediğimiz için bu tezkereyle verilen yetkiyi hangi koşullar altında nasıl kullanır, o konuda da kaygılıyız. Onun için savaşı mümkün olduğu kadar uzak tutmaya çalıştık. Fakat maalesef tarihi bir günde Türkiye Büyük Millet Meclisi tarihi bir hataya imza attı.
Katılır mısınız buna? Siz tezkerenin geçmesinin doğru bir adım olduğunu düşünüyor musunuz? Bir kere çok net olarak onu sorayım.
Şimdi bu tezkere hükümete gerektiğinde en sert şekilde mukabele etme yetkisi veriyor. Ben bu tür yetkilerin fazla önemli olduğu kanaatinde değilim. Neticede eğer asker gönderme söz konusu olacaksa hükümet elbette sadece bu tezkereyle yetinmeyecektir. Muhalefetin bugün mecliste sergilediği tavır herhalde hükümet için bir çıkış yolu arayışını da başlatacaktır. Ama ben biraz farklı düşünüyorum. Yani Türkiye Suriye konusunda evet yalnız gibi görünüyor ama arkasında Amerika yok değil, var. Arkasında NATO yok değil, var. Pek çok Batı ülkesi var. Ama hepsinin amacı Türkiye'nin tek başına bu işe müdahil olması. İşin garip tarafı ben Suriye'deki rejimin de Türkiye'nin böyle bir maceraya girmesine çok ters bakmayacağı kanaatindeyim. Yani orada bir iç savaş var ve kendi halkını öldüren bir rejim var.
Böyle bir görüntü Suriye'yi dışarıya karşı, ya dostlarına karşı, artık başkalarına karşı savunulamaz hale getiriyor. Oysa bir yabancı gücü eğer denklemin içerisine çekebilirse o zaman bir yabancı gücün işgaline karşı bir milli direniş yapma noktasında olacağı için Baas rejiminin askerleri o onların daha büyük işine gelecektir. Türkiye Cumhuriyeti'ni, Türk Silahlı Kuvvetleri'ni bir güç olarak elbette hesaplarına katıyorlardır ama bütün o gücün kullanılmayacağı daha dar kapsamlı, hatta onlar açısından gerillavari bir savaşta yıpratıcı bir takım şeyler yapabileceklerine belki çılgınlık ama hesap ediyor olabilirler. O bakımdan Türkiye'nin çok daha dikkatli olması lazım. Yani sadece biz gireriz ve bu işi bitiririz değil, belki de böyle bir tuzak olabilecek olan bir olaya müdahil olmaktan kaçınması lazım Türkiye'nin. Ama elbette insanların gururunu incitecek bir takım olaylara da sessiz kalması mümkün değil. Bu tür bir güç gösterisinin yapılmasında ben büyük bir mahsur görmüyorum.
Daha evvel Irak tezkeresinde karşıydınız. Şimdi anladığım kadarıyla yanlış
Yalnız Irak tezkeresiyle bunun arasında çok büyük bir fark var. Orada Amerika Birleşik Devletleri'nin askerlerinin Türkiye sınırları içerisinde konuşlanması ve Türkiye'nin birlikte Irak'a müdahalesi söz konusuydu. Bu hem Türkiye topraklarının 60 bin kadar Amerikan askeri tarafından kullanılacağı anlamına geliyordu. Buradan Amerika'nın bütün teçhizatının Irak'a geçeceği, ikinci cephenin Türkiye'den bunlar Türkiye'yi savaşan taraf hale getirecek ve Amerika ile birlikte o girdapın içerisine itecek olan bir gelişmeydi ve buna Türk milleti zaten karşı çıkmıştı. Ama şu anda olan hadisede sadece Suriye'de bir takım tedirginlikleri besleyen gelişmeler yaşanıyor. Bunlara karşı bir tehdit unsuru olarak bu herhalde çıkartılıyor diye düşünüyorum. Yoksa bu eğer bir savaş niyetiyle yakından ilgili bir tezkere ise elbette 1 Mart tezkeresiyle nasıl karşı çıkılmışsa buna da karşı çıkılması gerekir.
Sayın Loğoğlu, şunu merak ediyorum. Şimdi az önce siz dediniz ki işte Suriye tarafı özür diliyor ve işte bir daha olmayacağını ifade ediyor ki hükümet kanadı da bunu Sayın Beşir Atalay açıkladı. Kabul de ediyor, suçu da üstleniyor. Ama öbür taraftan hükümetin bakış açısına göre orada ne bir rejim ne bir devlet var. Orada sadece bir katliam şebekesi var ve onun sözcülerinin ortaya attığı iddialar var. Buna katılıyor musunuz? Bir diğer sorum da şu olacak. Daha evvel jetlerimiz düşürüldüğü zaman uluslararası toplumdan bu kadar çabuk refleks alamamıştık. Örneğin işte NATO'nun, Birleşmiş Milletler'in, Amerika'nın desteği bu kadar çabuk gelmemişti. Burada daha ciddi, daha önemli bir diplomatik adım atıldı, daha ciddi bir diplomatik başarı söz konusudur diyebilir misiniz?
Birinci sorunuzun cevabı olarak Suriye'de bir rejim var. Yani bunu sevmeyebilirsiniz, beğenmeyebilirsiniz ki biz de sevmiyoruz, biz de beğenmiyoruz. Çünkü kendi halkına ölüm saçan bir rejim, baskı altında tutan bir rejim makbul bir rejim değildir. Ama orada silahlı kuvvetleri olan bir devlet yapısı, bir devlet aygıtına sahip olan, istihbarat güçleri olan, kendisini destekleyen değişik muhtelif gruplar bulunan bir rejim hala iş başında. O bakımdan oradaki rejimi küçümsemek yerine o rejimle var olan sorunları, özellikle bu tür sınır olaylarını halledecek adımların karşılıklı olarak atılması büyük önem taşıyor. Ve böyle bir ortamda iki tarafa da düşen, yani hem Türkiye'ye hem Suriye'deki yönetime düşen ölçülü, soğukkanlı hareket etmek, olayın ciddiyetine göre gereken adımları süratle atmak, bir soruşturma başlattıklarını söylediler Suriyeli makamlar. Bunun bir an önce sonuçlandırılması ve sonuçlarının da açıklanarak Türk ve dünya kamuoyuyla paylaşılması gerekir. Yani yapılması gereken doğru olan budur. İkinci sorunuzun cevabı uluslararası toplum bu sefer daha çabuk hareket etti dediniz. Bir noktada NATO Konseyi'ni Türkiye toplantıya çağırdı. Dün gece toplantılar bana göre rutin bir açıklama çıktı. Başka türlü bir açıklama çıkması mümkün değildir NATO Konseyi'nden. Türkiye NATO üyesidir. Elbette bir destek beyanı olacaktır. Elbette Suriye'ye yönelik bir uyarı ve bir çağrı olacaktır. Amerikan Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü elbette Türkiye'ye destek beyan eden ifadelerde bulunacaktır. Çünkü ciddi bir olay vuku bulmuştur. Ama buna karşılık mesela Rusya Dışişleri Bakanlığı'nın yaptığı açıklamaya da bakalım. Diyor ki bu bir kazadır. Türkiye'nin bu olaya bu şekilde bakması gerekir diyor. Bunun anlamı başka türlü bakmayın bu olaya demek oluyor. Yani Rusya bir noktada arkadan arkaya Türkiye'ye bir gözdağı veriyor. Yani bunu kaza olarak telakki etmediğin ve başka türlü bir tepki gösterdiğin takdirde benim başka türlü bir değerlendirmem olacak diyor Rusya. O bakımdan yani uluslararası toplumdan gelen desteği elbette yani gönlümüzü okşayabilir ama fazla pratik, somut bir anlamı yok. Çünkü bugün Türkiye herhangi bir ölçüde Suriye'ye bir askeri müdahalede bulunduğu takdirde buna NATO arka çıkmayacaktır. Amerika Birleşik Devletleri buna en azından seçimlere kadar hoşgörüyle bakmayacaktır. En fazla tepki de İnanın bana Arap ülkelerinden gelecektir. Tabii Rusya ve İran'ın tepkilerini ayrıca değerlendirmek gerekir. Çünkü onlar Suriye'deki rejimi sonuna kadar korumak hususunda kararlılar. O bakımdan Türkiye evet bir tezkere kabul edilmiştir. Hükümete bir yetki verilmiştir. Belki bunun psikolojik bir takım etkileri olabilir. Ama bu yetkinin kullanılması noktasına geldiği takdirde Türkiye gerçekten Türkiye'nin, Suriye'nin ve bölgenin başına büyük badireler açılacaktır. Onu da bilelim.
Evet, sizi destekleyen de bir gelişme var. Rusya güçlü kınama tasarısını reddetmiş. Türkiye'nin istediği güçlü kınama tasarısını itidal çağrısı yapan bir tasarıyı kabul etmiş. Böyle de bir gelişme var. Sayın Loğoğlu, çok teşekkürler efendim yayınımıza katıldığınız için. Bundan sonraki bölümünde Fehmi Koru'ya 28 Şubat'ı ve hükümetteki kabine değişikliğini soracağım. Onun için çok çok teşekkürler efendim tekrar yayınımıza katıldığınız için. Sağ olun.
İyi şanslar diliyorum Ankara'da.
Sağ olun.
Sağ olun.
Sayın Koru, şimdi önce kabine değişikliğinden başlayayım. Ekonomi işlerinden sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Numan Kurtulmuş oldu. İkinci adam, evet, A takımına, evet.
MKYK yani. Merkez Karar Organı.
Ve ikinci adam da Abdülkadir Aksu değil, Mehmet Ali Şahin artık. Şaşırdınız mı ve bu isimler neye tekabül eder?
Şaşırmadım çünkü Ankara'da geçen haftayı geçirdim ve bu tür konuların konuşulduğu her ortamda tabii bazı isimler telaffuz edildi ama ikinci adam olarak en fazla telaffuz edilen isim Mehmet Ali Şahin'di.
Neden sizce?
Çok yakın iki isim, yani Tayyip Erdoğan en güvendiği kişiler kimlerdir dediğiniz zaman insanların aklına ilk gelen isim Mehmet Ali Şahin oluyor. Dolayısıyla bundan sonra gerçekten çok kritik bir 2 yıl geçecek. Bu 2 yıl içerisinde bir defa partiye sahip çıkacak Tayyip Bey adına birisine ihtiyaç olacak. Özellikle 2014'teki bir geçiş süreci yaşanacağı varsayımıyla önce partiye sahip çıkacak. Belki sonrasında Cumhurbaşkanı olunca Tayyip Erdoğan geçici bir süre belki başbakanlığı da üstlenebilecek bir isim eğer olur kim olabilir denilince yine akla onun adı geliyor idi. Dolayısıyla ikinci isim onun olması benim açımdan sürpriz değil. Diğer isimler baktığınız zaman Merkez Karar Organı'nda MKYK'dan alınabilecek kimler vardı yeni yüzler denildiğinde işte o diğer isimler hemen geliyordu. Onlara ekonomiden sorumlu, Ar-Ge'den sorumlu gibi koltukların verilmiş olması hem onları onore edici hem de kısa sürede partiye adapte olmalarını sağlayıcı görevler olarak bakmak lazım. Çünkü Başbakanın bu önümüzdeki dönemde en fazla siyasetle uğraşacağını varsayarsak ekonomi ve yapılacak olan çalışmalar, bilimsel çalışmalar, anketler vesaireler konusu.